Bu ev nasıl toparlanacak? Hiçbir şey kalmamış. Ay hiçbir şey kalmamış. Nerede bu başıma gelen? Hiçbir şey kalmamış. Çiçeğim.
Gelin ablam, gel. Gel. Evinize bir bakın ablam. Yok, şey, elhamdülillah, Allah hayır sahiplerinden razı olsun.
Çok şükür.
Şükür ederim.
Allah binlerce sizden razı olsun.
Burası banyodur zaten abla.
Sizden razı olsun.
Lavabonuzu.
Allah ne muradınız var.
Gel abla. Gelin bir de buraya.
Ay.
Bu da yatak odasıdır abla.
Allah sizden razı olsun.
Elhamdülillah, çok şükür.
Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olasınız.
Amin.
Allah ne muradınız varsa versin dilerim Allah'tan.
Amin.
Abla gelin bu odaya da.
Ay.
Burası da oturma odamızdır. Perdelerimizdir. Burası da televizyon.
Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa.
Evet.
Allah yar ve yardımcınız.
İnşallah bu da baş. Abla burası da oturma odanızdır.
Ay ay ay, Allah sizden razı olsun.
Ha bu da he. Ha bu da bugün için arkadaşlar pasta da yapmışlar, siz de afiyetle yersiniz inşallah Teala.
Ay. Allah sizden razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin dilerim Allah'tan.
Allah Teala Allah
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Allah sizden razı olsun. Allah sizden de razı olsun. Bütün ayakkabılarını da değiştirdik.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Allah Teala hala sizin burası oturmayı nasip eylesin.
Allah ne muradınız varsa versin. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Allah Teala Allah Teala hayır sahiplerinden razı olsun.
Amin. Allah razı olsun.
İnşallah Teala Rabbim bir daha göstermesin.
Allah bütün ekiplerimize razı olsun.
Rabbim bir daha göstermesin.
Amin.